Hayvan bir kere yer onu. Bir daha yemez canım benim. Bir kere yer. Duman senin mi?
Burada bak, burada.
Süleyman.
Duman benim bak, burada adam.
Tamam. Tamam. Tamam geliyorum.
Abi önünde. Solunda.
Gördüm.
Attım.
Arkamda.
Öldü.
Tam basalım bir pantsir, bir eli, bir tane de yer mi kaldı?
Pantsir var mı?
Yok, şey var.
Aldım uçağı.
2 S38 var gibi geldi.
Adam A'yı alıyor.
İki tane burada.
Yedim bile ya. Yedim.
Bir çakıldı.
Arkada beklesene. Yusuf arkada bekle, ben
Rafael.
İki tane burada.
tepeye tırmanıp pantsir.
Ha o benim attığım çakıldı.
T4 1.
İki tane burada.
T4 1. T4 1.
Aha attım. Vurdum bir tane daha. Şu lan.
Abi içindekini gördüm, geri geri.
Düştü.